Merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere gratis son bir aydır bayağı indirim yapıyor. Ben iki hafta önce alışveriş yapmıştım. yüzde seksen indirim vardı. Ee, o zaman video çekememiştim. Şimdi onunla birlikte çekeceğim. Neler aldım? Bakalım. Bugün indirim vardı. Çok kalabalık değildi benim gittiğim yerde. Ondan önceki hafta çok kalabalıktı. Bir saat sıra bekledim. Bunda indirim yoktu. Ee, bu pudra pomponu. Ee, ben pudra pomponu sürekli değiştiriyorum. Çünkü sivilce yapıyor. Aynı fırça gibi düşünün. Nasıl fırçayı yıkıyorsanız pudra pomponu da değiştirmeniz gerekiyor. Güneş kremlerinde bayağı indirim vardı. Ee, iki hafta önceki indirimde güneş kremi yoktu. Nivea yoktu. Ve ben beş yüz seksen T L'ye aldım. Şu an bu iki yüz yirmi T L, sekiz yüz T L'den düşmüş. Tırnak beyazlatıcı cila. Sararma önleyici cila. Bakım yağı. Bunu kullanmıştım. Güzel nemlendiriyor. Bir de, bir de böyle baz aldım. Açtım. Baktım yani. Böyle tanesi kırk T L neydi? Geçen hafta indirimsiz seksen T L'ye aldım. Şöyle oje aldım. Flormar. Ojelerin fiyatı on beş T L'ydi. Kalyon aldım. İki tane kırk T L'ydi tanesi. Yani ben önceki alışverişimde kalyon çok pahalıydı. seksen T L falan aldım. Şimdi iki hafta önce gratis alışverişimde aldıklarım. Çantayı çok almak istiyordum. üç yüz T L gibi bir fiyatı vardı. İndirimde altmış T L'ye aldım. Böyle içinden çıkıyor. Buradan çıkıyor. Buradan çıkıyor. altmış T L. Şöyle ikili çorap almıştım. İplerini kestim. İkili on beş T L. Aseton kullanmak için böyle pamuklar aldım. Bunları yüzünüze kullanmayın lütfen. Tanesi yedi T L'ydi sanırım. Bir tane bundan aldım. Ablam kullanıyordu. Kardeşime kendim aldım. yüz kırk T L'den yirmi T L'ye aldım bunu. Şöyle simli. Şöyle sıkacağım. Oluyor mu? Böyle simli. Çok güzel kokuyor. Bir tane bundan aldım. Bunun üç yıl ömrü var sanırım. üç yıl raf ömrü var. Bir kez alın. Güvenin bak. üç yıl kullanırsınız. Ben de üç yıl önce aldım. Hala bitmedi. Her gün sürüyorum. Güzel nemlendiriyor. Aseton yedi T L'ydi. Bir tane aseton aldım. Vardı ama. Sonra vücut için, kollarım için bir tane nemlendirici aldım. Neutrogena'nın. Neutrogena'nın evet güzel, beğendim. Neutrogena. Evet, bunu indirimsiz beş yüz seksen T L'ye aldım. Bugün indirimde iki yüz yirmi T L'ye aldım. Kazıklandım yani. Dediğim gibi yapmayın, indirimi bekleyin. Bir tane kullandım. Çok güzel gerçekten. Aynalı tarak şöyle. Kardeşimle kendime aldım. Bir tane vardı zaten, kırılmıştı. Tekrar aldım. on T L'ydi. Bir tane törpü aldım.
İki tane oje aldım. Bu kardeşim için, bu benim için. Hmm, asıl olaya gelin şimdi. Bakın açıyorum. Aynı marka. Gayet güzel açılıyor. Şimdi buna gelelim. Duyuyor musunuz sesi? Açılmıyor. Gratis yapma bunu bize. Açılmıyor arkadaşlar. Denedim. Açılmıyor. Ee, eğer saçını sürekli bağlıyorsanız bundan alabilirsiniz. Ben hala açmadım çünkü saçımı çok bağlamıyorum. Ama yolmadan tutuven saçım. Başka kalmayacağım. Bu kadardı. Şöyle bir göstereyim.